Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amazon ve Trendyol üzerinden yaptığım kitap alışverişlerimi paylaşacağım. Bunlar son bir hafta içinde yaptığım alışverişler. O zaman ilk önce ben kutusunu açtığım Amazon'dan başlayayım. Sonrasında da Trendyol'a geçeyim. Trendyol'un kutusunu açmadım. Onda gerçekten çok heyecanlıyım çünkü çok uzun zamandır istediğim bir şeyi aldım. Evet, o zaman hemen videoya başlayalım. Evet, tabii ki Amazon kargosunu ilk açtığınızda şöyle korumalık kağıtlar geliyor. Kağıtlar gerçekten koruyor yani, ben de inanıyorum. Bu zamana kadar hiçbir Amazon'dan gelen kitabımda hiçbir hasar almadım. Ve Amazon o kadar hızlı ki bir gece öncesinden aldığım şey, hatta gece derken saat on iki falan, yani o kadar geceydi. Gece aldığım şey ertesi gün akşamına gelmişti. Ve o zaman da Prime yoktu yani, Prime'den önce zaten böyleydi. Prime üyesi olduğumdan beri de çok hızlı şekilde ürünlerim geliyor. Sonrasında da kitap isimlerinin yer aldığı bir kağıt çıktı. İlk olarak şu Rotasız Seyyah serilerimden başlamak istiyorum. Rotasız Seyyah bir ve ikisini aldım. Bu şekilde. Ben zaten çok uzun bir süredir Mehmet Genç'i, yani Rotasız Seyyah'ı takip ediyorum. YouTube kanalından. Adam yani muazzam bir insan bence. O kadar çok ülke gezmiş ki sayısını bilmiyorum. yetmişten fazla ülke gezmiş sanıyorum. Ve artık o kadar çok şey yaşamış, o kadar deneyimli bir insan ki tabii ki de ben yani kitabını almak istedim. Hem de ona bir katkım olsun istedim. Çok özenilecek bir hayat. Tabii ki herkes yapamaz bence. Yani ben de yapabileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Bu kadar dünyayı gezebilir miyim bilmiyorum. Biraz daha böyle ev <laughs> insanı gibi sanırım. Eve kapanmayı seviyorum. E, kitap bu şekilde. Ben tabii ki içine bakmıştım. Kapağı da bu şekilde. Size içinden bazı sayfalar göstereyim. O kadar güzel ki. Yani buna daha başlamadım ama sanırım başlarsam ben bunu bir gün sürmez yani. Birkaç saat içerisinde bitiririm. Ee, birkaç yerinden yine göstereyim size. Şöyle fotoğrafların da yer aldığı ve basım kalitesi çok güzel gerçekten. Seviyorum bu tarz basılmış kitapları da. Ee, şuraya koysam nasıl olur? Şurada dursun ki görünüyor diye düşünüyorum. Ee, bu da ikinci kitabı. Tabii ki ikincisini de aldım yani nasıl olsa alacağım diye. Fiyatlarını da ben yine ekrana yazacağım bu aldığım fiyatları. Eğer merak eden varsa bakabilir. Ee, sonrasında ben koridor yayınlarına geçmek istiyorum. Koridor yayınlarının bu efsane ciltli serisini tamamlamaya çalışıyorum. Çok sık aldığım bir şey değil. Çok güzel. Kapaklarına bayılıyorum. İnanılmaz güzel ve seçtikleri kitaplar da tabii ki muazzam. Ee, bu görünmeyen koleksiyon Stefan Zweig'in kitabı. Bu da Babalar ve Oğullar. Bunu da çok okumak istediğim kitaptı gerçekten.
Bunu da bu şekilde aldım. Tabii ki bende de birkaç tane daha var. E, ilerleyen videolarda bunları da gösterebilirim size aldığım bu tarzda setli ürünleri. E, sonrasında Hasan Ali Toptaş'ı çok fazla merak ediyorum. Çok merak ettiğim bir yazar. Çok övülen bir yazar. O yüzden bu kitabını da e, Didem Soydan da sanırım o övmüştü. Bunu almamızı istemişti. Yani ilk olarak okuyacaksınız. Ben de bu kitabını aldım. Tabii ki de. E, bu da böyle. Sonrasında bir de tabii ki benim İş Bankası serilerini tamamlamaya çalıştığım için de <laughs> böyle bir niyetim olduğu için şu arkamda gördüğünüz kitaplar İş Bankası'nın kitapları ve daha buraya koymadıklarım da var. <laughs> Hala duruyor. Yer kalmadı çünkü koyacak. Bunları da İş Bankası'nın e, serisi, Modern Klasikler serisinin aforizmaları. E, Sarı Oda'nın Esrarını aldım ve Ayak Takımı Arasında kitaplarını aldım. Bu üçünü de aldım ve daha tabii ki okumadığım çok fazla var. Ama işte bu şekilde alıp tek tek okumaya çalışıyorum. Zaten gördüğünüz gibi sayfa sayıları da çok fazla değil. Yani bir gün otursanız, üç saatinizi verseniz kesinlikle iki üç kitap bitirirsiniz. Ve diğer yine serimi tamamlamak için aldığım iki tane kitap da tabii ki merak edip de almaya çalıştım. Serimi tamamlamayı demeyeyim aslında. Çünkü bu seri tamamlanamaz yani <laughs> bilmiyorum. Bu seriyi nasıl tamamlarım bilmiyorum. Tamamlayamam ama merak ettiklerimi alıyorum diyebilirim. Ee, bir tanesi Hasan Ali Yücel klasiklerinden yine Julius, Julio Caesar. Julio, Julius Caesar. Bir diğeri de Oblomov'u aldım tabii ki de. Çünkü bu kitap ben olabilirim. <laughs> Bu kitap içindeki ben olabilirim diye düşünüyorum. Hepimiz belki de bazen Oblomov olabiliriz. Ee, bunu da çok merak ediyordum. O yüzden aldım. Ve sonrasında işte, işte bu. Stephen King'in Mahşer kitabının ciltli olanını aldım tabii ki de. Çünkü neden olmasın. E, ciltli kitapları da biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Koleksiyonumu yavaş yavaş doldurmaya çalışıyorum. Almak istediğim birkaç tane daha var ama bu da gördüğünüz gibi muazzam kalınlıkta bir kitap. Ama Stephen King okurları için tabii ki de bu kalınlıklar bir önem arz etmiyor. Çünkü öyle bir yazıyor ki seller gibi okuyabiliyorsunuz. Ee, bu şekildeydi bu kargomuz. Bir diğeri de Trendyol'un bu Kara Cuma mı diyorlar artık. Black Friday, efsane Cuma, harika Cuma, muazzam Cuma, muhteşem Cuma indiriminden hangi Cuma'ysa bilmiyorum. Aldığım bu kitap serisi. Yani bu Trendyol'un o her zamanki yükseltip indirim yaptığı tarzda bir indirim değildi gerçekten. <laughs> Bana inanın. Tam olarak bir indirimdi ve bu yüzden de aldım ben de.
Ee, İnşallah bakalım sapasağlam gelir. Bayağı da bir bantlamışlar gerçekten. Buraları hızlı hızlı geçelim. Bir de bir keresinde maket bıçağıyla böyle açarken yanlışlıkla sen gel kitabın kapağını kes. O kadar üzülmüştüm ki. İşte bazen olabiliyor. O yüzden artık çok dikkatli davranıyorum. Vallahi bayağı sağlam görünüyor ve şu an acayip güzel görünüyor. Evet, çıkardık bakalım. Şöyle ilk önce iki tane ayraç koymuşlar. Güzel, tatlı bir nüans. Ee, yine bildiğiniz gibi böyle bir kağıt. Güzel, paketleme harika bence. Yani Trendyol'dan kitap alınır mı diye biraz şüpheliydim. Çünkü malumunuz moda ve moda <laughs> üzerine çalıştıkları için. Ee, evet. Çok mutluyum şu anda. Çok sevindim. Bakar mısınız? Tolkien mirasını aldım tabii ki de. Hemen şimdi açalım mı? Ay açmayalım, böyle kalsın. Hayır, açalım açalım. Hemen açıyorum bunu da jelatinle. Oo, çok dikkat et, etmem gerekiyor şu anda. Çok korkuyorum. Jelatinle gelmesi de harika. Kesinlikle en sevdiğim şeylerden birisidir. Jelatin ne kadar sağlıklı bir madde bilmiyorum ama jelatin korumalı oluyor. Bayağı koruyor. Evet, bakar mısınız? Harika, bayıldım. Muazzam. Çok teşekkür <laughs> ediyorum Trendyol'a bu kadar korumalı yolladıkları için. Ay! Bakar mısınız kitapların güzelliğine, minnokluğuna bakar mısınız? Tam da tahmin ettiğim kadar küçüklermiş. Evet, zaten çok incelemiştim nasıl olduklarına dair. Hepsi harika, hasarsız. Çok güzel gelmiş. Bu konuda içiniz rahat olabilir. Bu arada şeyi söyleyeyim. Şu an fiyatı galiba seksen beş lira olması lazım. İndirimli hali ama ben altmış beş liraya aldım. Yani muazzam bir indirim yakaladım. Tamamen şans. Artık dokuz on ayın son, sonunda evrenin <laughs> bana yolladığı bir hediye diye düşünüyorum. Çok mutluyum. Çok güzel geldi bu da. E, Tolkien'e zaten çok hayran oldum biliyorsunuzdur. Nereden bileceksiniz? <laughs> Gerçi beni tanımıyorsunuz o kadar ama çok seviyorum ve onun kitaplarını inşallah hepsini almak istiyorum. Çok önemli bir yazar bence.
Çok seviyorum kitaplarında hayal dünyası muazzam olan bir yazar. Ee, evet, daha söyleyecek ne kaldı bilmiyorum. Alışverişlerim bu şekildeydi. Burada mirasımız. Bunlar da aldım. Amazon'dan aldığım kitaplar. Hop. Video hoşunuza gittiyse yorum atmayı unutmayın ve benden böyle alışveriş videoları istiyorsanız, kitap videoları istiyorsanız da yorum atmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz de hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bol kitap okumalar. Hoşça kalın.